Evet. Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba. <laughs> Falaka ama bizim falakamız bu.
İki tarafından tutacak insan olmadığı için bununla idare edeceğiz.
<laughs> Yapacak şey yok. Falakada bu arkadaşı gıdıklıyorum bugün. İstek üzerine.
Ben gıdıklanmıyorum. Onun için zorluyor.
Bütün şeyleri şeyleri zor.
Buenas tardes, grupo.
Hazırsın.
Şey, bir tanesini altına koysana.
Altına mı koyayım?
Heh.
Acıtmasın diye kıyamadım.
Oha. Ben gangren yapacağım.
Yazmadım, bir şey olmaz. Şimdi ben var ya senin bir de ayak parmak uçlarını <laughs> bağlayacağım.
Ne yapacak?
Şunları bantlayın demişler de bandımız yok şimdi evde. Şöyle bağlayayım bari.
Oha.
<laughs> Evet. Falaka. Şimdi gözünü kapatacaksın.
Ne?
Gıdıkladığım şeyleri bilmeye çalışacaksın, tamam mı?
Oha.
<laughs>
Nereden bileyim ben?
Neyle gıdıkladığımı bileceksin.
Şoklama yaptırma. Çekmiyor. <laughs> Şey, tarağın sapı.
No.
Ne bileyim ben?
<laughs> Bakma.
Minik eller.
Bak, hisset, hissedemedin mi parmakları?
Hayır. Sert. Sert. Ben biraz hastayım da. <laughs> Kusura bakmayın. <laughs> Belki o kadar oluyor. Şükran. <laughs> Ayva. Şükran. Çek. <laughs> Tamam. Abartma. Abartma.
Minik eller bunda da başarılı.
<coughs> O minik ellerin poşetini hediye edecektin.
Yazan olmadı.
Bu tüy ama.
Küçük şeylere karşı hiç tepkin yok değil mi?
Hayır. Bu böyle ayağıma bir şey değil. Tüy. Ama ne tüy? Şey, o ip gibi bir şeyin ucundaki tüy mü?
İp gibi bir şeyin ucu. Ha. Benim şey.
Kemer, elbise kemer.
Ha, kemerin.
O değil mi?
Hı hı.
Ha, bildim.
Aferin sana.
Ama bilince çekmen lazım.
Ha, bilene kadar mı gıdıklamam lazım? Doğru söylüyorsun. <laughs> Yakaladım.
Neyi?
Baktın.
Hayır, gözümün kirpiğini ama kapaklarımın şey yaptı da.
Ha.
Ben de şöyle yaptım. Hiç olmazsa belki onu bileyim.
Oh. Oğlum hiç mi etkilemiyor ha?
Sürtüyor mu? Ha.
Oh.
<laughs> Acaba derisi kalın olduğu için mi kalın?
Hiç mi duymuyorsun?
Şu anda duyuyorum canım.
Bir saattir gıdıklıyorum.
Hayır, onları hiç duymadım valla. Ben de ne zaman ne sürtecek acaba diyorum. Bak hafif hafif sert sürt. Hani yumuşak sürt bir. Bak <laughs> şu anda hiç sürtüyor mu?
Evet.
Hayır.
Şu an sürtüyorum bak.
Ha, şimdi bir hissettim.
Demin buraları da yaptım.
Böyle böyle hissedip hissedip geçiyorum. Ama ne olduğunu da bilmiyorum bunu.
Ne?
Tüy, şey, yaprak gibi şey. Bu ne lan? Ne diyor?
Ne bu?
Ne bileyim ben, manyak. İp.
Ha.
İple mi sürtüyordun?
Evet.
He. Sert. Tarak sapı. Değil mi? Tarak. Hayır. Güneş kreminin kendisi. Değil mi?
Evet ama bunu biraz gıdıklamak istiyorum.
He. Sert.
E, ya geçen sefer buralardan çok gıdıklanmıştı.
O, o an için farklı. <laughs> <laughs> Tam hasta zamanıma denk geldi. Gül, güldükçe öksürüyor.
Evet ya.
Bu o şey. Yapay çiçek.
Yapay değil aslında, biliyor musun? Gerçek bu.
Ha, o çiçek demetlerinin arasına koydukları yeşil süsler.
Evet. Şey demişler, bu toz almak için bir tane şey var ya, tüy var ya.
He.
Onu demişler de ondan yoktu bende. Bu benziyor gibi geldi. Ondan onunla deneyeyim dedim ama.
Yumuşak şeyler beni etkilemiyor ki. Bu tarak. En sonunda bildim.
Ama azıcık gıdıklayayım ya.
Gıdıkla.
Bence sen hasta olduğun için gıdıklanmıyorsun.
<laughs> Ne alaka?
E niye gıdıklanmıyorsun? Çok güzel gıdıklanmaya başlamıştın.
<laughs>
Çözmüştüm seni.
Al açıver.
Hiç mi yok?
Hayır, gıdıklan, gıdıklanmayınca gıdıklanmıyorum. Ne yapayım? <laughs> Tamam, tamam. Tamam. Tamam.
Söylemedi ki ne olduğunu.
El el el. Çekilin. Gerizekalı. Onlar bende etkilemiyor.
<laughs> Ayağına masaj yapmış olurum.
Sen çok gıdıklandığın halde ayağın altına böyle yağ ya da krem sürüp ovaladığın zaman sen de gıdıklanmıyorsun.
Doğru. Sen, ben bile gıdıklanmıyorum değil mi? Ama bazen de yağ sürdüğün zaman daha çok şey oluyormuş. Belki sen de öyle olur. Dur bakalım.
Hadi bakalım. Ben elle her zaman gıdıklanıyorum zaten. Bak benim bir de bu ayağım gıdıklanmıyor. Bak bırak şunu, gıdıklamayı bırak. Sadece bunu, hayır ötekini. Heh. Bak bu gıdıklanmıyor. Bunu istediğini yap. <laughs> Çok böyle. Yani güldüm. <laughs> Ama <laughs> diğerini atladım. <laughs> O zaman.
<laughs> Diş macunun da şarjı bitmiş. Onu yapacaktım ama.
<laughs> Oh. Hayır.
<laughs> Sesi de çıkmıyor garibime. Tav- Tavşan da ne güzel oldu öyle. <laughs> Acıdım sana.
Şey oldu. <laughs> Şoka girdim. <laughs> Ne yapıyorsun?
Hazır kıpraşamazken.
Hayır. Tamam.
Suyun çıktı değil mi? Uy, uy. Şuradan sonrası kapsama alanı dışı.
Tamam tamam bes, dur bir dur. Dur aç nefes alayım bir dur. Dur aç nefes ver. Nefes alayım nefes dur dur. Elimi de uçurayım. Oy oy. Oh, dur. Of. Suyum çıktı Allah, suyum çıktı. Demek ki benim noktalarım var gıdıklarım.
Evet, çözdüm.
<laughs>
Bak, şuradan başlıyor, tamam mı? Şu üst taraf.
Evet. Buralarda da yok.
Burada yok bak, buralarda yok.
Evet burada yok. Burada sadece böyle <laughs> ben vuruyorum da böyle yaptırıyorum zaten.
Mesela ben burada tik olurum mesela.
Belki de çok gıdıklandım ya. Onun da etkisi
Evet, normalde tikin yok senin aslında.
olabilir. Burada yok bak, bu tarafı çok gıdıkladığın için. Bak.
Evet, bu taraf iyice hassaslaştı değil mi?
Yırttın yalnız gene.
A- ama çok hafif yaptım iki kez.
Hayır burayı.
Ciddi misin?
<laughs> Sakatlıyor beni.
Özür dilerim. Bir de hafif hafif yapıyorum ya.
Sakat.
Bak böyle böyle yapıyor.
Oy. Oy.
Kaşık gibi bile yapmıyorum yani.
<laughs> Davşik. <laughs> <laughs> Tamam mı?
Tamam. Yeter.
Mecal, mecalim kaldı.
İşkence oldu. İşkence oldu mu sana?
<laughs> Oldu, oldu. Ayaklarım da acımaya başladı.
Çizelim. Allah.
<laughs>
Bir tarafımla bir tarafı yıkanlardanım ben.
Kardeşim nasıl bir eğlence sistemi bu? Aha benim ayak kaymış.
Kurtardın kendini. Aa, ben sana minik şeyle tornavidayla gıdık yapacaktım.
Arada mı kalmış?
Evet, kaçma.
<laughs>
Minik tornavida da işte.
Bunu araya mı sıkıştıracak? <laughs>
Minik tornavida da bir işe.
Evet.
Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Yorum yapmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Bir de videoyu sonuna kadar izleyin.
Görüşürüz. Allah'a emanet.